Türkiye'nin Suriye ve Ürdün üzerinden Körfez'e uzanacak yeni ticaret koridoru çalışmalarında hızla ilerlediğini yazan İsrail basını, Türkiye'nin Hindistan ve İsrail'in ticaret girişimlerine karşı bölgesel bir ulaşım merkezi olma hedefiyle Kalkınma Yolu Projesi ve Osmanlı döneminin simgesi Hicaz Demiryolu'nu da yeniden canlandırmaya hazırlandığını belirtti. İsrail'de yayımlanan Globes gazetesi, Türkiye'nin Suriye ve Ürdün üzerinden Körfez ülkelerine uzanacak yeni kara ticaret hattını yakından takip ediyor. Gazetenin analizine göre Ankara'nın attığı adımlar sadece yeni bir ulaşım koridoru oluşturmuyor, Orta Doğu'daki ticari dengeleri de değiştiriyor. Haberde Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın geçtiğimiz günlerde Ürdün'e yaptığı ziyarette Türkiye'den başlayıp Suriye ve Ürdün üzerinden Körfez'e uzanacak hattın gelecek yıl devreye alınacağının açıklanması Tel Aviv'de oyun değiştirici hamle olarak değerlendirildi. İsrail basını bu güzergahın İsrail'i devre dışı bırakabilecek alternatif bir rota olduğunu yazdı. Globes'a konuşan İsrailli gazeteci Dean Shmuel Elmas, Türkiye'nin bölgesel ticaret ağlarının merkezine yerleştiğini belirterek, Suriye'deki yönetim değişimi sonrası Türk ihracatçılarının 14 yıl aradan sonra yeniden karayoluyla Körfez'e sevkiyat yapmaya başladığını aktardı. Ankara'nın verilerine göre sadece 2025'in ilk yarısında Suriye üzerinden yapılan ihracat %60 arttı. Elmas'ın dikkat çektiği bir diğer gelişme ise Ankara'nın Hicaz Demiryolu'nu modernize etme planı. Türkiye'nin Suriye ve Ürdün'le işbirliği yaparak İstanbul'dan başlayıp Suudi Arabistan'a uzanacak yeni bir demiryolu bağlantısı üzerinde çalıştığı ifade edildi. Yaklaşık 1750 kilometrelik hattın modernizasyonu kapsamında Suriye'de yeni ray döşenecek, Ürdün'de altyapı yenilenecek.